Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of History Baglana serimizin yeni bir bölümüyle daha sizlerin karşısındayım. Benim geçtiğimiz bölümde bazı zorluklar yaşamamızın ardından kolaylıklar da kazandığımız zaferlerle birlikte gelmişti. Maalesef ki geçtiğimiz bölümde dostluklarımız bozulmuş ve artık güneyde bize karşı çıkabilecek bir mekanizma kalmamıştı. Güneydeki tüm devletleri topraklarımıza katarak Hindistan'ın güneyini tamamıyla kendimize bağlamış bulunmaktaydık. Şimdi diyorum ki ben, kuru kuruya demokrasi götürmek olmuyor. Milattan önce 813 yılına gelmişiz. Milattan önce 5000'den beri demokrasi götür diyerekten birçok devlete demokrasi götürüyoruz. Ama yönetimimiz monarşi. Kuru kuruya demokrasi götürülmez diyerekten bence artık Devlet Aliye'yi Baglana olarak artık demokrasiyle buluşmanın zamanı geldi diye düşünüyoruz ve devletimizin yönetimi artık demokrasi oldu. Şimdi efendim, yorumlarınızda görüyorum. Biraz haritayı göster demişsiniz. Biraz bir haritayı bir gösterelim, ardından devam ederiz. Şimdi Amerika'da Kaliforniya ve Missouri devletleri şu anda, Missouri devletleri şu anda güçlü Kuzey Amerika'da. Güneyinde ise bir tek güçlü Kara'yı görebiliyorum. Onun dışında şunlar da irili ufaklı güçlü devletler. Kara kadar güçlülermiş aslında onlar da. Şurada bir Tayrona var. O da fena gözükmüyor. Afrika'da ise Güney Afrika'da bir Swaziland var. O fena gözükmüyor. Hatta vasalları ile birlikte epey kendisini güçlü kılıyor diyebiliriz. Onun dışında Kamerun, Abubakar'ın memleketi. <laughs> O da bayağı güçlü gözüküyor ve Mısır ve tabii ki de Portekiz. Afrika'da her ne kadar olmasa da toprağı var sonuçta Afrika'da abi. Yani Afrika devleti olmasa da Afrika'da toprağı var ve kendisi de İberya'yı güzel bir şekilde toplamış. Sürpriz bir gelişme olarak burada Hermunduri diye bir arkadaşımız bayağı bir güçlenmiş. Nasıl güçlendi, ne ara güçlendi bu kadar anlamadım ama bu adam bayağı güçlenmiş. Bayağı da ekonomik yapısal olarak harbiden bizden iyi durumda gelmiş. Ama problem değil. Baglana devleti olarak biz Hindistan'ı birleştiriyoruz. Bizi yenebilecek bir kudretin, bizi yenebilecek bir girişimin olacağına da inancımız yok efendim. Bizi kimse yenemez. Bizi ancak biz yenebiliriz. Birinci sırayı maalesef kaybettik ama sağlık olsun, önemli değil. Şimdi efendim, Baglana devleti olarak bu bölümde Hindistan'da olan genişlemelerimize devam edeceğiz. Hindistan'daki genişlemelerimiz artık bu bölümde son bulacak. Daha fazla Hindistan'da ilerlemeyeceğiz. Kuzey Hindistan'ın bir kısmını Multan ve Hindistan'dan alacağız. Akabinde ise artık farklı yolculuklara yelken açmamızın zamanı gelecek diyebilirim. Artık yeterince Hindistan'da bence durduk.
Artık farklı medeniyetlerin, farklı kıtaların da demokrasiyle buluşması ve bizim götürdüğümüz demokrasinin tadına varması gerekmekte diye düşünüyorum. Böyle bir düşüncem var. Siz nasıl düşünürsünüz bilmiyorum. Bu arada dostlar hala kanala abone değilseniz abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Tüm yorumlarınızı okuyorum. Onun dışında kanalımıza videolarımızı izleyenlerin %60'ı abone değilmiş. Aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanala abone olabilir. Yandaki bildirim tuşunu da açtığınızda videolarımı paylaştığımda sizlere bildirim gidecektir efendim. Onları yapmayı unutmazsanız sevinirim. Demokrasiyle buluşmamızın ardından yüksek enflasyon diye bir terim maalesef lügatımıza girdi. Bu kadar yüksek enflasyon niye var kardeşim? 20.000 para biriktirdik alt tarafı. 20.000 para biriktirdiğimizde yüksek enflasyon diyor. Böyle bir şey olamaz. Ben böyle bir şeyi kabul etmiyorum. Baglana devleti olarak biraz yatırım yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Ermeni Krallığı bayağı güçlenmiş ya. 5. sıraya gelmiş. Her yerde var. Olmadıkları masa yok resmen. Onları da zamanı gelince deviririz. Şu an bizim oralarda işimiz yok. Biraz yatırım yapıp Baglana devletinin ekonomiksel olarak güçlenmesini sağlamamız gerekiyor. Kuzeyde Hindistan'ın bizle olan ilişkileri kötü. Ve yakın zamanda muhtemelen savaşacağız kendileriyle. Ama o zamana kadar şu anda benim orayla bir planım yok diyecektim ama var abi, saldıracağım. Orayı da saldıracağım. Bunlar 806 binlik nüfusuna karşın bizim 537 binlik nüfusumuz var ama biz birinciyiz. Bunlar ikinci. Nasıl oluyor lan? Biz mi şike yaptık bu sefer? Bu sefer şike yapan taraf sanırsam biziz dostlar. Tekrardan birinciliği aldılar. Yani Hindistan'da ilerleyeceğiz bu bölümde dediğim gibi. Ve akabinde artık bu Hermunduri isimli arkadaşa bir sonraki bölüm girişimizi yaparız diye düşünüyorum. Girişimizle birlikte çıkışımız da olmayacak ama. Orada kalıcı olmayı düşünüyoruz hocam. Şöyle kalelerin olduğu yerlerden asker basarsak oraların nüfusları daha da fazladır diye düşünüyoruz. Şöyle 1500 asker de buraya. Şöyle buradan da kale var. Buradan da biraz asker getirelim. Ekonomik olarak oldukça azametliyiz hocam. Oldukça iyiyiz. Ve böyle devletlerin bizi geçebileceğini düşünmüyoruz. Şimdi Myanmar'da varmış bu arkadaşın yanında. Kim gelirse gelsin, topu gelsin hocam. Bize bir zarar veremez. Bizi yenemez. Hemen ilerleyişlerimize başlayalım bakalım. Hindistan topraklarında hala teknolojik olarak ne kadar dünyanın birincisi olsak da, dünyanın incisi olsak da şu an hala maalesef teknolojik olarak iyi değiliz. Şöyle de göstereyim hatta sizlere. Birincilikten düşmüşüz lan. Baglan olarak bayağı geride kalmış. 0.4'teyiz. Portekiz 0.43'e gelmiş. 0.40'tan şu anda bizim biraz daha yukarılara çıkmamız gerekiyor hocam. Tekrardan birinciliği almak istiyoruz ama tabii ki de bu birinciliği almak da biraz meşakkatli. Teknolojik gelişim maalesef bu yüzyılda o kadar hızlı ilerlemiyor. O kadar hızlı ilerlemediği için biraz problem yaşıyoruz tabii ki.
Yeni Delhi'yi de aldık. Artık yeni başkentimiz olacak diye düşünüyoruz Yeni Delhi eğer durumları da iyiyse nüfussal olarak. Ama pek iyi <laughs> gözükmüyor. Pek başkentimiz olabilecek seviyede gözükmüyor abi açıkçası. Hadi bakalım ilerleyişlerimize devam edelim. Baglana devleti olarak gördüğünüz gibi efendim. Rahatlıkla Hindistan'dır, odur budur şudur fark etmeksizin tüm devletleri topraklarımıza rahatlıkla katabiliyoruz. Güçlüyüz ve bizim gücümüzün karşısında durabilecek bir devlet de tanımıyoruz. Biraz daha hemen şöyle ordularımızı bir bütün haline sokalım. Ve tekrardan hücuma kalkacağız. Benim aldığım bu topraklar yeterli. Fazlasını istemiyorum. Fazlasını isteyebilirim. Öyle bir gücüm var. Ama gerek duymuyorum hocam. Bu şekilde alacağımız topraklar yeterlidir. Eğer bu toprakların tamamını bana veriyorsa ki vermeyecektir. Ben bunu okeyim. Ama eğer ki vermezse biraz daha döveceğiz kendisini. Evet. Biraz daha dövmemiz gerekiyor. Fazlasıyla toprak alabilmemiz için Hindistan kardeşimizin biraz hırpalanması gerekiyor. Yani bu Hindistanlık bir problem değil. Bu oyunla alakalı bir problem. Oyun şu anda o toprakları bana vermek istemiyor. Yıldız kazanmamız lazım biraz daha bunun için. Ve biz de kazanacağız. Şöyle 500 buraya diyelim ve tüm ordularımızla Hindistan'da ilerlemeye devam edelim. O az önce gösterdiğim toprakları almak istiyorum abi. O şekilde alırsam benim için yeterli olacak. Ama yo, eğer de o kadar da yıldız da vermezse de problem de değil çok fazla yani. Çok da önemli bir şey değil yani açıkçası oralar. Ama istiyoruz hocam. İstiyoruz. İsteyenin bir gözü kara. Vermeyene ne dediklerini unuttum şu anda. <laughs> Güzel. Buradaki bir arkadaşı da demokrasiyle ciddi anlamda tanıştırmış olacağız. Hindistan işgalinden kurtaracağız buradaki bir arkadaşı. Bakalım yakın zamanda kurtulacak diye düşünüyoruz. Şu kimdir? Multan ilerliyor. Multan ilerliyor. Multan orada bayağı ilerlemiş. Aha şurada bir arkadaşımız daha varmış. Oğlum bu kim lan? Bu da mı vasal? Marvar. Bu da vasal galiba. Aynen bu da şeyin vasalı. Hindistan'ın vasallarından biri. Hindistan'ın puşlarından biri. Aha Uygurlara bakın lan. Vay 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 vay, Uygurlar da tarih sahnesinde güçlenmeye devam etmiş. Şöyle ilişkilerimizi de geliştirelim Uygurlu dostlarımızla. Evet. Demokrasiyle tanıştırdık arkadaşımızı. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Şöyle devam edelim. Efendim sen de şöyle 500 300 tamamdır. Herhalde bu kadar dayak yeter diye düşünüyoruz ama bizim böyle düşünmemiz bir şey ifade etmiyor. Önemli olan onların da düşünmesi. Önemli olan onların da düşünmesi. Onlar da böyle düşünürse ne ala, düşünmezse de zorla düşündüreceğiz. Şimdi şurada Myanmar arkadaşımızı dövemeyiz maalesef. O askeri iç izni almamız gerekiyor. Pek onunla da uğraşmak istemiyorum. %90 ele geçirmişiz. Bence bu kadar kafidir. İstediğimiz yerleri bize versinler.
Ve hayatımızdan çekip gitsinler abi. Biraz da fazlasını da alacağız. Şöyle. Tamamdır. Devamını da alabilecek yıldız puanına sahibim ama ihtiyaç duymuyorum abi. Gerek yok. Bu kadarı bize kafi. Şey varsa tazminat alabilir. Savaş tazminatı. Tam da 18 puanmış ha. Savaş tazminatı da alalım kendilerinden. Güzel. Şimdi bu toprakların asimile edilmesi gerekiyor. Ve ardından Multan seferine çıkacağız. Kangra ile bir savaşımız olacak gibi gözüküyor. Ordularımız bir derhal toplansın. Yeniden birinciliği aldık ama bu birincilik uzun süre bizde kalacağı benzemiyor. Çünkü Avrupa'da ciddi anlamda büyük bir güç olan... O Ermeniler İran'ı birleştirmeye devam ediyor. Bunlarla bir ilişki geliştirdim şu an için. Baya baya güçlü olmuşlar Ermeniler harbiden. Aa, bu arkadaş dayak yiyecek. Çok fazla devletle savaş halinde. Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncü de onu sıçratmışlar hocam. Üçüncü de o sıçrayamamış, onu sıçratmışlar. Üçüncü de yapacak bir şey kalmamış. Şimdi biz 6000 askerimizle Baglana'da bekleyeceğiz. Başkentimizi Yeni Delhi yapmayı planlıyordum ancak henüz öyle bir girişime gerek olmadığı kanaatindeyim. Öyle bir girişime şu anda ihtiyacımız yok. Çünkü Yeni Delhi çok da gelişmiş bir yer değilmiş bizim başkentimize göre. Aslında devletimizin en büyük şehri Dhaka. Ama çok doğuda. Çok sınırda. Yani orayı yapabilirdik ama çok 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 uzaktaymış. Zaten oradan birazdan asker basacağızdır muhtemelen. Orası da zayıflar. Şimdi asimilasyonlara devam edeceğiz tabii ki de. Burada anlamadığım bir şekilde Multan Hindistan'a yeniliyor ve 10-10 askerle falan ilerliyor Hindistan. Multan'a bir para yardımı yapmak istiyorum. Çünkü Hindistan'a yenilmesi benim işime gelmez. Biraz daha para yardımı yapalım. Ben Multan'ı yeneyim abi. Hindistan'la bir kez savaştık zaten. Bir de Multan'la savaşalım. Hindistan'la aynı anda iki kere savaşmak istemiyorum. Güzel. Buna yaptığımız bu kadar para yardımıyla kazanması lazım. Yani Hindistan o kadar para muhtemelen kazanmıyordur. Hadi son bir kez daha yardım yapıyorum. Daha da yeter yani. Daha da yeter. Hala çok daha iyi ilişkilerimiz yokmuş Multan'la. Artı 27 sadece o kadar yardımdan sonra. Ya adamın hayatı boyunca kazanabileceği paradan daha fazla şey yaptık. Tamam, daha fazla kazanır şimdi. <laughs> O da biraz işin şakası da. Bayağı yardım yaptık demek istiyorum. Bu arkadaş Hindistan'la bir bağlantısı var mıdır? Bu arkadaş savaş açmış. Biraz daha Multan kardeşimizin yardıma ihtiyacı var. Abi Multan'ın yardıma ihtiyacı var. Bizim de araştırmaya ihtiyacımız var. Biraz daha araştırma yapalım. Multan ne yapıyorsun oğlum? Multan dayak yedi abi. Multan silindi. Ah, silinmedi, güzel. Hala yaşıyor en azından.
Oradan gelen ordusuyla aha burada Hindistan bağımsız kalacak. Yandı abi Multan. 0.45 seviyesine çıktık. Nüfus artışına biraz gitmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Hindistan'da bağımsız kalmadı orada, güzel. Şimdi 108 binlik bir ekonomik güç. Teknolojide zirve. 0.45'e geldik. İkinci sıradayız ama yakında o zirveyi alacağız. Hocam zirve tek kişiliktir ve o zirvede Portekizlilere yer yok. O zirve sadece Baglanalılara aittir hocam. O zirve sadece Baglanalılara aittir ve biz bu ait olduğumuz yeri geri alacağız. Kimseye verme gibi bir niyetimiz yok hocam. Bizim olanı bizden almaları için ancak savaşmaları gerekir. Güzel bir şekilde asimilasyonları da yapalım ki hastalık var şu anda topraklarımızda. Medeniyetimiz daha da iyi durumlara gelsin. Şimdi biraz daha araştırma yaparak zirveyi kendimize alalım. Multan da bu şekilde savaşı bitirecek gibi gözüküyor. Multan'ın da işi uzun ya. Çok fazla savaştı abi. Hindistan burada hala direniyor. Multan da bayağı zayıf bir devlet aslında açıkçası. Güzel, zirveyi aldık mı? 0.48 şu anda bakmayacağım. Şu anda almamışızdır. Bir iki kademe daha arttırırsak alacağımızı düşünüyorum. Hadi bakalım. Zirveyi bir alalım. Bu bölüm Hindistan'da dediğim gibi son seferlerimiz olacak. Artık bize savaş ilan edilmediği takdirde buralarda pek ilgilenmeyeceğiz. Ermenilerle sınır olmayı düşünüyorum. Ermenilerle mecburi olarak savaşmamız gerekecek. Çünkü güçlüler. Ve ben güçlü olanlara ne yaparım bilirsiniz hocam. Zayıflatırım. Güçlü olanların zayıflaması lazım. O kadar güçlü olmak onlar için iyi bir şey değil. Gerçi ya bu Multan Savaşı'nın bitmesini bekliyorum da bitmesini beklememe gerek yok gibi gözüküyor açıkçası. Herhalde girsem iyi olacak. Bu savaşta ne olacağı belli değil. Aha, Neutral diye bir devlet mi çıktı lan? Ne oldu oğlum burada? Neutral isyancıları çıktı. Neyse. Hocam biner kişilik ordular derhal dizilsin. Ben artık daha fazla bekleyemeyeceğim. Siz de bekleyemezsiniz diye düşünüyorum. Artık müdahale etmenin zamanı geldi abi artık, yani masaya yumruğunu vurmanın zamanı geldi yani, yapacak bir şey yok. Yani biz dedik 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 ama yani bir türlü barış yapmadılar. Biz zorla barıştıracağız şimdi. Zorla barıştıracağız hocam. Ordular derhal dizilsin. Şimdi Multan 1. Bu arkadaş 2. Bu arkadaş 3. Kim var kim yok. Topunuz gelin hocam. Topunuz gelin ya. İnan gel abi, topunuz gelin. Hepsini üst üste koyup yine yeneriz. Biz öyle bir kudrete sahibiz. Devletimiz de oldukça güçlüdür biliyorsunuz. Ermenilerle aslında sınırdaş olmasak mı şimdi, potansiyel bir düşman elde etmemek adına böyle bir hamle yapsak mı diye düşünüyorum. Daha Ermenilerden mi korkacağız ya? Koskocaman Baglana'yız ya. Demokrasiyi tatmış, milattan önceden demokrasiyi tatmış bir devletiz biz ya. Ermenilerden mi korkacağız abi?
Kendime yakıştıramadım. Bu dediklerimi kendime yakıştıramadım. Bu dediklerimi cidden kendime yakıştıramadım abi. Ermenilerden mi korkacağız ya? Biz demokrasinin beşiği baglanayız yani. Allah Allah. Ben de ne diyorum? Ermeniler bizim karşımızda kimmiş? Yemen devletine de savaşımı ilan ediyorum. Bu arkadaşların da topraklarını topraklarımıza katmak istiyoruz. Oraları da alacağız. Zaten Hindistan'da girilecek yer kalmadı. Tüm Hindistan'ı alıyoruz yani. Pakistan taraflarına da girdik. Tüm coğrafyayı alıyoruz. Doğu taraflarına biraz daha girişimiz yapılması gerekiyor. Tüm bölge kontrolümüz altına geçecek yakın zamanda. Güzel. Devam edelim hocam. Saldırılarımıza tüm gazımızla devam edelim. Ve böylece de tüm bölgeyi elimize alalım. Multan ile olan savaşımız aslında bitti diyebiliriz. Çok fazla girmemize gerek yok. Multan'a gireceksek şu arkadaşı da yemem lazım çünkü benim. Bu da orada sınırımızı kötüleştiriyor. Sınır güzelliğimizi bozuyor. Madem bozuyorsa onu da halledelim abi. Onu da bir aradan çıkaralım. Kuzey taraflarına da girelim. Hazır gelmişken değil mi abi? Hazır gelmişken. Şöyle sen buraya gel abi. O oraya girsin. Sen de git buraya. Tamamdır. Yalnız oradan ilerleyiş yaptılar. O hoşuma gitmedi. Turu niye önce ona veriyorsunuz? Ayıp değil mi ya? Turu bana versene abi. Turu bana versen öleceğim mi abi oyun? Turu bana verse ölecek. Vallahi ölecek ya. Vermez. Güzel verdi. <laughs> Tamamdır. Dinledi. Aa, Yemen'in orada başka toprağı varmış. Hiç görme, hiç fark etmedim. Kamufle olmuş hocam orada. Orada kamufle olmuş. Yemin ederim kamufle olmuş. Şöyle 500-500 burada ordu bulunduralım. Hemen aşağı gitmemiz gerekiyor. Şöyle 1000. 1000 de buraya. Geri kalanlarla gel abi. Vallahi kamufle olmuş eleman. Tam savaş bitti dedikçe yeni bir savaş, yeni bir şey başlıyor abi. Tam diyoruz ki savaş bitti. Tam medeniyet diyoruz. Ama görüyorsunuz ki gün geçmiyor ki savaşmayalım. Gün geçmiyor ki yeni bir savaş çıkmasın. Çıkıyor. Çıkıyor ve bizim de savaşmamız lazım. Bizim de sonuçta bir şeyimiz var abi. Masada bir ağırlığımız var. 24 eyaletli bir Yemen'miş. Ancak diğer eyaletleriyle benim şu anda bir sorunum yok. <laughs> Abi buradan askeri geçiş izni almış. Neyse ki orada askerimiz bulunuyordu. Şimdi barış yapma zamanı geldi diye düşünüyorum. Multan'ın son bir toprağı var şu tarafta. Orayı almayacağım. Yaşasın gariban. İhtiyacımız da yok zaten öyle bir şeye. Yaşasın abi. Şu arkadaşı da bir halledelim hemen.
Aynı zamanda bu arkadaşla zaten savaş sebebimiz Multan topraklarının istila etmesiydi. Onun dışında savaşma gibi niyetimiz yoktu. Kendisi de barışı kabul eder diye umuyoruz. Evet, tüm devletlerle anlaşmamızı sağladık. Şimdi ise Doğu Seferi'ne gideceğiz. Doğu Seferi ile birlikte de artık bu sayfa bizim için, bu defter bizim için kapanacak. Ve bir sonraki bölüm muhtemelen direkt Ermenistan Savaşı'na başlayacağız. Ermeni Krallığı Savaşı'na başlayacağız. O savaşta bizim için çok önemli olacak. 10.000 kişilik bir orduyu taşıyabiliyoruz şu anda ve ekonomimiz de gayet iyi. Güzel. Gelişme var abi devletimizde. 10.000 kişilik orduyu şu anda rahatlıkla, sıkıntısız bir şekilde taşıyabilecek seviyeye en azından gelmişiz. Mısır'da Anadolu'yu toplamaya devam ediyor. Mısır'da güçlenmeye devam ediyor. Burada bir Moldova devleti görüyoruz. Burada Siena Cumhuriyeti aşırı derecede güçlenmiş ve bu Hermunduri'yi yok etmişler. Avrupa'da işler biraz daha karışık ilerliyor. Burada Avusturya var. Onun dışında Portekizliler biraz daha güçlenmenin eşiğinde. İngiltere'ye de çıkmışlar. Orada yeni bir kapı aralamışlar kendilerine. Özellikle burada Norveç güzel bir atılım yapmış. Hermunduri'ye de savaş açmış sanırım. Ve Hermunduri'yi de şu anda almış. Aynen. İtalya var burada. Norveç bayağı düzgün yani ilerleyen devletlerden biri. Sınır güzelliği olarak burada bunlar da yine pek kötü değil. Gayet güzel ilerlemişler sınır güzelliği olarak. Onun dışında burada Uygurlar da gayet iyi. Çin'deki devletlerin pek güzel olduğunu söyleyemem. Şu arkadaş iyi. Yok değilmiş. İkisini bir sandım. O zaman iyi diyecektim de değilmiş. Onun dışında şu arkadaş ortadakileri toplarsa gayet güzel gözükecek. Missouri. Ki ortada biri vasalı galiba. Hadi bakalım. Biz de doğu tarafına, doğu seferine çıkalım. Hemen asimilasyonları bir yapalım. Akabinde yeni seferlere yeniden yelken açmamız gerekiyor efendim. Büyük zaferler elde ettik. Ancak bunlar bizim için yeterli değil. Büyük zaferlerin yanına yenilerini eklememiz gerek hocam. Daha da haşmetli, daha da güçlü bir devlet olmak istiyorsak bu seferlere yenilerini de eklememiz gerekiyor. Kardeşim burada gösteriyorsun ama asimile yaptırmıyorsun. Ha, ilişkiyi geliştirdiğim için diyor ki kardeş dur diyor. Sen daha dur diyor. Sen yapamazsın diyor. Ha, bana Hürmüz Emirliği ve Myanmar savaş açtı. Myanmar sen de vasal değil miydin lan? Sen vasallıktan bağımsız oldun mu ki? Hadsiz bana savaş açabiliyorsun. Myanmar'ı yemişler. Yo şurada. Ha, vasallıktan ayrılmış. Oğlum yenilmek istiyorsun vallahi yani. Vallahi dayak yemek istiyorlar yani. Zorla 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 kendileri dayak yemek istiyor. Gel diyor beni döv diyor. Lütfen diyor. Yani biz sabırlı yaklaşmaya çalışıyoruz ama yani bu kadar gönülden isteyen arkadaşlara karşı da yapacak ne var abi? Gidip döveceğiz. Gerçi oralarda benim bir işim yok abi. Boşuna şey yapmasınlar. Biz burada Şu arkadaşımız Tayland'ı alsak kafidir. Tayland kimle savaşta? Tayland. Oo, bu Tayland'ın vasalına bakın lan. Tayland bayağı güçlü durumda. Ben Tayland'a para yardımı mı yapsam acaba? Çinlileri şu an güzel bir şekilde dövüyorlar. Ya biraz dayak yiyecekler de gibi ama. Aslında ben bu savaşı izleyeyim ya. Ya da izlemeyeyim abi. Hepsine birden dalayım ben. Ben oradaki masada kim varsa hepsine savaş açayım. Hepsiyle birlikte savaşalım abi. Nasıl fikir? Bence gayet iyi bir fikir. Topu gelsin abi. Kim var kim yok hepsine girelim birden. Hiç fark etmez. İnan hiç fark etmez. Hangi devlet olduğu hiç fark etmez abi. Hepsine birden girelim ya. Hiç önemi yok. Şimdi dur. Şöyle buralara 500 koy. 500. 500, 500, 500, 500. Şimdi buraya 5000. Buraya 1000. 500. 1000. Tamam. Şuraya bir 2000 daha koy. İnan hiç fark etmez hocam. Topu gelsin, hepsine birden savaşımızı açalım ya. Koskocaman devletiz yani abi. Gel abi. Senin çocuk gelsin. Gel hocam. Guge muge kim varsa çağır. Gel hocam. Myanmar'dır. Nedir? Ne varsa gelsin. Bengal Sultanlığı. Gelin abi. Ben buradaki herkesle savaşmak istiyorum. Çampa. Gel abi. Çampa ile savaşmamıza gerek yok ama oradaki toprakları istiyorum. Şu tarafta asıl topraklar onun da. Laos gel abi. Hadi abi. Hepsi gelsin. Hepsi gelsin. Gücü yeten herkes gelsin abi. Bizimle savaşmak isteyen varsa gelsin yani. Topraklarınızı ya verin ya da bizimle savaşın abi. Hadi bakalım. İlk saldırılarımıza başladık ve güzel bir galibiyet direkt. Direkt galibiyetler ile geldi savaş. Hemen şu arkadaşımız buraları alacak. Siz de hocam şöyle buraya, sen de buraya 2000 asker daha takviye edeceksin. Biraz düzen ala ala ilerleyeceğiz. Çünkü çok fazla devletle savaştayız ve bu kadar fazla devletle savaşmak çok da iyi bir şey değil açıkçası. O yüzden düzgün bir şekilde düzen ala ala ilerlememiz oldukça önemli. Bu kimdir? Guge midir bu? Guge kardeş gel senle biz barış yapalım. Şunun vasalıymışsın. Sen vasal olabilecek bir devlet değilsin ya. Sen gayet güçlü bir devletsin aslında. Yani. En azından öyle gözüküyorsun. Şöyle biraz kredi alsak iyi olacak. Bir ufak bir kredi alışı yapalım. Onun dışında hemen burada takviyeler basalım. Bir buradan, bir buradan bas. Bir de şuradan bas. Tamamdır. Bunlar da Guge'yi yenecektir. Onun dışında siz de hocam toparlanın hemen şuraya.
Gayet güzel bir şekilde orada toparlanıyor bizim ordular. Hemen Guge'ye karşı hücuma başlayalım abi. Yani gelmiş 10 askerle bizim egemenliğimizi bozabileceğini falan zannediyor herhalde. Komik şeyler hocam bunlar. Bunlar gülünecek şeyler. Bunlar komik. Olmaz böyle şeyler. Koskocaman biz devletiz. Sen kimsin gelmişsin o kadarcık askerinle. O kadarcık askerinle bize mi saldıracaksın? Tamam, haddinize mi yani bu? Bu haddinize mi? Savaşı istediğimiz zaman bitirecek güce de sahibiz zaten. İstediğimiz zaman da bitiririz. Hadi bakalım. Çıkarma mı karama yersem arkada sıkıntı yaşarsak savaşı bitiririz abi. Çok da bizim için önemli değil. Ben bu Myanmar'ı aslında biraz dövmek için de geldim buraya. Şımarmıştı çünkü biliyorsunuz. Ona biraz haddini de bildirelim dedik. Ve bence güzel de yaptık yani. Tamam, gel buraya. Şöyle 2000 buraya, sen de şöyle. Guge arkadaşımızı bir halledelim. Ya bundan toprak almak istemiyorum ama en azından dövelim abi. Oralardaki toprakları alırsam benim sınır güzelliğimi bozacak. Kime toprak iade edildi? Malezya'ya. Malezya'ya iade edilmedi hocam. Ben öyle bir talimat vermedim. Malezya'ya toprak moprak iade edilemez. Ben öyle bir talimat vermedim. Eğer verseydim bilirdim. Bana sorulmadan toprak iade ediliyor. Böyle bir şey olamaz ya. Malezya'nın orada olduğunu bilsem ona da savaş açardım ben. Onun orada olduğunu bilsem ona da savaş açardım oğlum. Şu arkadaş da nasıl oldu orada birden toprak sahibi oldu ya. Bu ne oğlum? Birden adam orada toprak sahibi oldu. Durduk yere orada toprak sahibi oldu. Benim askerlerim Allah'tan gitmedi ya. Şu kim? Çu. Gerek yok hocam şimdi buna saldırmaya. Biz zaten alacağımız yere kadar alacağız. Barış yapacağız. Daha fazla almamıza gereken şey olmayacak. Şu bölgeyi aldığımızda bitecek yani bizim işimiz. Sadece biraz daha güneye gitmek istiyorum. Onun dışında çok da uğraşacağımız bir iş olmayacak. Yani şu anki hatta ilerlediğimiz nokta şu iki toprağı da alırsam sıkıntısız bir şekilde barış yapılır abi. Tamamdır hocam, barış da gelsin artık. Biz istediklerimizi aldık. İstediklerimizi bize verdiler. Zorla da olsa verdiler sonuçta. Guge ile bir işim yok dedim zaten. Uğraşmak istemiyorum oradaki topraklarla. Sınır güzelliğimi bozacak. Sınır güzelliğimi hiçbir toprağın bozmasını istemem hocam. Bu savaşla birlikte sınır güzelliğimiz harika olacak abi. Zaten birazdan göreceksiniz Baglana devleti olarak mükemmel sınır güzelliğine sahip olacağız ya. Öyle böyle değil. Malezya sana ben zaten toprak moprak hayatta vermezdim kardeşim. Yanlışlıkla oyun bug'ı yüzünden yine sana toprak gitti. Bug değil aslında da. Ben orada senin toprakların olduğunu bilmiyordum. Yoksa sana da savaş açardım.
Ama sağlık olsun. Bir tur geç kaldık alt tarafı. Güzel. Tüm devletlerle de barışımızı yaptık. Bir de İran'a girersek sınır güzelliğimiz daha da iyi olacak. Baglana devleti olarak 164 binlik bir ekonomiye ulaşmış bulunmaktayız bu bölümle birlikte. Gayet iyi seviyelere geldik. Borçtan ötürü biraz şu anda sıkıntı yaşıyoruz. Borçlarımız olduğundan ötürü ama çözülür abi onlar. Biraz ordu sileceğiz. Uygurlar ise gayet güzel ilerlemişler. Göçebe devlet olarak devam ediyorlar. İyi, güzel. Şöyle. Hemen tüm orduları birleştirelim. Bir kısmını da silmemiz gerekecek zaten. Özellikle şu kuzeydeki orduyu bir silelim. İhtiyaç yok buradaki böyle bir orduya. Onun dışında şu arkadaşları birleştir. Sizi de silelim hocam. 2600 kişilik bu orduya da ihtiyacımız yok. Tamamdır. Sizin de hocam 426 kişisini sileyim. Gerisini hemen başkente gönderelim. Başkentte zaten sıkıntı yaşanmayacaktır diye düşünüyoruz. Gayet güzel bakın. Gelirimiz de şu anda iyi. Borçlar da ödendi. Harika, hiçbir problemimiz yok. Ermeniler 105 bine ulaşmış. Biz geliştikçe onlar da gelişiyor. Oha! Oğlum bunlar ne yapıyor lan bu Ermeniler? Mısırların neyse de. Adamlar abi dünyanın olmadığı yerinde, dünyada olmadıkları yer yok. Söyleyemedim. Her yerde varlar abi, adamlara bak. Bu arada 58 tane toprak almışız. Bunların da asimilasyonları yapılması gerekiyor tabii ki. Vay Ermenilere bakın be. Nepal. Kardeş git gözünü seveyim. Elimi kana bulama. Daha fazla buralarda savaşmak istemiyorum zaten. Gideceğiz artık Ermenilere saldıracağız. Akabinde burada diğer güçlü devletlere saldırır. Onların güçlerini alt etmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, burada artık ufaktan bölümün sonuna gelelim. Şöyle de devletimizi bir daha göstereyim sizlere. Ve akabinde dünyayı da göstereyim şöyle. İsimler bug'a girdi ama yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarım hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim.